Size bir sır vereceğim. Göbeklitepe'nin taşlarına kazınan semboller, tarih kitaplarında okuduklarınızdan çok daha fazlasını anlatıyor. Peki ya bu semboller bildiğimiz uygarlığın başlangıcını değil, sonunu işaret ediyorsa? Mö on bin, buzul çağının sonu ve Göbeklitepe. Aniden ortaya çıkmış, gelişmiş bir medeniyet. Ama neden sonra gizemli bir şekilde gömülmüş? İşte burası önemli. Efsanelere göre Nuh tufanı aslında küresel bir felaketin sadece bir parçasıydı. Göbeklitepe'nin karmaşık sembolleri bu felaketten sağ kurtulanların kodladığı bir uyarı, gelecekteki bir tehlikeye karşı. Düşünün, Orion takım yıldızının sürekli tekrar eden temsili ve Akbaba figürleri. Ölüm, yeniden doğuş. Belki de döngüsel bir yok oluşun, tekrar tekrar yaşanacak bir kıyametin habercisi. Belki de tarih yeniden yazılmalı. Göbeklitepe sadece bir tapınak değil, bir sığınak. Ve biz bu sırrı çözmek için çok geç mi kaldık? Yoksa zaman hala varken uyarılara kulak verecek miyiz?